Kaan az önceki maç benim sesim geliyor muydu sana?
Oha double.
Kanka sen bu seste değildin ki.
Nasıl ya? Ben de bug'a girmiş.
Çok iyi lan, loop'a bak.
Seste gözüküyor. Kendi kendime konuşuyordum sürekli.
Salmıştık zaten ya.
Infinite loop lan bura. iki volt var.
Görmek isterdim.
Ya.
Oy.
Nasıl?
Oyun başlamış.
Niye söylemiyorsunuz?
<laughs> Niye söylemiyorsunuz abi? Haritayla girmiş sizin yüzünüzden. Totem gören varsa
Voltlarım
Niye genleri göremiyoruz?
Talha dilenci anne bak beş tane çeyiz atsın.
kapandı. Yok.
harita okudum, ondan görüyor olabilirsiniz.
Main'e gidiyorum ha.
Ha. Main'deyiz biz de.
Kalk kalk.
Sıkıntı olmaz sanırım ya.
Özellik kalmasın.
Gidin gidin buradan.
Sloppy.
Size döndü.